Özel bireylerin toplum içerisindeki yerlerini almaları açısından her yıl kutlanan 3 Aralık Dünya Engelliler Farkındalık Günü, İskenderun Atlı Spor Kulübü'ne özel bireylerden oluşan öğrencilerini götüren Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi açısından oldukça renkli ve güzel oldu. Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi Kurucu Müdürü Tuğba Kara ve öğrencilerine destek veren Engelliler Spor Kulübü Başkanı Suat Atasever, tekerlekli basketbol Süper Lig'de harikalar yaratan sporcuların başarısına dikkat çekerek en büyük engelin sevgisizlik olduğuna vurgu yaptı.
Bugün biliyorsunuz dünya çapında farkındalık günü. Anlamı nedir? Engelli kardeşlerimizin toplumun farkında olmasını sağlamak. Aslında bu bir güne sığdırılması gereken bir olay olarak görmüyoruz biz. Engellilere her gün yaşam içinde rahat yaşayabilecekleri her şeyi sunmamız gerekiyor. Maalesef birçok eksiğimiz var. Fakat buraya gelmeden önce Fatih Başkanımızla konuştuk. Çok güzel projeler var. Milletvekilimiz aynı şekilde. İyi şeyler olacağına inanıyoruz. Toplumdan tek beklentimiz, biz Engelliler Spor Kulübü olarak en üst seviyeye çıkardık takımı. Ama farkındalık anlamında eksikler yaşıyoruz. Haftaya Beşiktaş'ta maç yapacağız. İyi bir seyirci kitlesinin gelip bizi desteklemesini, bize moral vermesini istiyoruz. Maddi hiçbir beklentimiz yok. Sadece farkındalık. Bugünün anlamı bu. Öne çıkarılması gereken şey farkındalık. Bir tek bunu istiyoruz biz. Farkında olsunlar. Bu engelliler de hayatın içinde. Yaşamı kolaylaştırmak için bizlere destek verirlerse bizim tek isteğimiz bu.
Sevginin ve ilginin olduğu yerde özel bireylerin her türlü engeli aşacağına olan inancını da dile getiren Gökmeydan Rehabilitasyon Merkezi Kurucu Müdürü Tuğba Kara, etkinliğe katılarak büyük destek veren tüm protokol üyeleriyle STK başkanları ve temsilcilerine teşekkür etti.
Bugün bizim için çok önemli. 3 Aralık Engelliler Farkındalık Günü. Sayın Müdürüm, Sayın Emniyet Müdürüm, Sayın Jandarma Komutanım, Sayın Turizm Derneği Başkanımız Hasan Arslan, Bal Sürücü Kursu Başkanı Hüseyin Tuncer, Mali Müşavirimiz Hüseyin Aşkar bugün farkındalık yaratmak için aramıza katıldılar. Bugünün mesajı bizimle alakalı herkesin farkında olması.
Atlı Spor Kulübü işletmecisi Mustafa Yener'in özel bireylere ikram ettiği köfte ekmeklerin yenmesiyle başlayan kutlama etkinliğine Arsuz Emniyet Müdürü Hasan Gün, Arsuz İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı İbrahim Dündar, Engelliler Spor Kulübü Başkanı Suat Atasever, Arsuz Turizm ve Kültür Derneği Başkanı, Hatay Büyükşehir Belediyesi Meclisi CHP'li üyesi Hasan Arslan, Bal Sürücü Kursları sahibi İTSO Meclis Üyesi Hüseyin Tuncer de katılarak özel bireylerin fark edilmesi, toplumda değer görmesi için farkındalık yaratılmasına katkı sundular.
Dağlar kadar güvendim, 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 dağlar elim.
Yemek sırasında çocuklara yakın ilgi gösteren protokol üyeleri, sanatçı Soydan Soydaş'ın okuduğu şarkılara eşlik ederek oynayan özel bireylerle hoşça vakit geçirdiler. Onların birer birey oldukları gerçeğine dikkat çektiler. Emniyet Müdürü Hasan Gün, adaşı özel bireyle yakından ilgilendi. Kendisine gösterilen yakın ilgiye karşılık verdi.
Başım etini hemen araklamış arada. Eti çok seviyorum.
Eti çok seviyor.
Afiyet bal şeker olsun.
Teşekkür ederiz müdürüm. Sağ olun.
Mustafa abiye de teşekkür edeceğim. Sağ olun.
Arsuz'a yeni atanan İlçe Jandarma Komutanı Yüzbaşı İbrahim Dündar, etkinliğin keyfini çıkararak özel bireylerin mutluluğuna ortak oldu ve onlara gösterdiği ilgiyle de gönülleri fethetti. Soydan Soydaş'ın şarkılarına eşlik eden özel bireyler bol bol eğlendiler ve at binerek keyifli anlar yaşadılar.
Kandırma beni, seviyorum diyerek. Hadi bakalım alkışlıyoruz. Oynayacağız. Siz kayboldunuz dedik, beraber hep beraber oynayalım. Oyna! Çölün ortasında gülleri alıp kurumuş toprakta canım yormasın boşa. Çölün ortasında gülleri alıp kurumuş toprakta canım yormasın boşa. Çirkinler alemi almış gidiyor, güzeller kendini canım yormasın. Ben de deli rüzgar gibi hasret olmasa, bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa, bir de cana can katan o sevdan olmazsa, sevdan olmazsa. Bilenler, ah bu hayat çekilmez, bu hayat çekilmez.
Neler hissediyorsun?
Bir yerlerde şenlik olsa, sebeplensek, eğlensek, felekten bir gece çalsa oh, oh. Gırgır edip söylenmesek, kanser içinde eğlensek, son gülün hatırına hadi çocuklar hazır mı? Yaz! Güzeller içinden bir seni seçtim, kalbimi sana ben sana verdim. Güzeller içinden.